Selam YouTube ailem, kanalıma hoş geldiniz, sizleri çok özledim. Bugün sizlere Braun'un Silk Expert Pro beş serisini efsane bir indirimle nasıl aldım bunlardan bahsedeceğim. Bu cihazı detaylı bir şekilde tanıtmamı istiyorsanız videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kargo açılımı yapacağım. Hem de bu ürünü olduğu fiyattan çok çok daha uyguna nasıl alabilirsiniz bunlardan bahsedeceğim. Braun'un Pro beş serisini ben aldım. Yani Braun'un çıkardığı en son seriyi aldım. Bu ev tipi epilasyon cihazı dört yüz bin atıma sahipmiş arkadaşlar ve seviye olarak da üç tane seviyesi var. Gelin hep beraber kutuyu açalım ve biraz daha bu konuya değinelim. Arkadaşlar öncelikle çok güzel bir çantası mevcut. Şöyle çok güzel aparatif bir çantası var. Arkadaşlar gelelim ben bunu ne kadara aldım. Normalde Braun'un sitesine gittiğinizde bu cihazın on yedi bin T L olduğunu görürsünüz. Ama benim şöyle bir şansım oldu. Sevgililer Günü'nde ben bu cihazı aldım. Sevgililer Günü'nde de Braun kendi sitesinde on yedi bin T L'den on beş bin T L'ye indirmişti. Sonra ben bir influencer takip ediyordum ve bu influencer'dan arkadaşlar tam tamına iki bin beş yüz T L değerinde bir indirim kodu yakaladım. O kadar influencer takip ediyorum ama hiç bu kadar büyük indirim kodu paylaşan görmemiştim. Tamamen şans eseri olduğunu düşünüyorum. Braun'un bu serisinden alırsanız Pro beş serisini aldığınızda iki bin beş yüz T L değerindeki indirim kodu geçerli oluyordu. Bir de bunun Pro üç serisi var. Onda maksimum bin T L indirim kodu oluyordu. Ben de almışken en yeni serisini almak istedim. Tabii ki detaylı bir şekilde araştırdım. Pro beş serisine çok rağbet vardı. Çok memnuniyetle ilgili videolar keşfettim. O yüzden Pro beşten yana tercihimi yaptım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar içeriği şu şekilde genel gösterirsem eğer. iki bin beş yüz T L değerindeki indirim kodunu ben Influencer Gamze Erçel'den gördüm. Ee, indirimi ben Sevgililer Günü'nde dediğim gibi keşfettim ve kendisi yanlış hatırlamıyorsam Şubat sonuna kadar bu indirim kodunun geçerli olduğunu söylemişti. Şu an, e, geçerli olduğunu düşünmüyorum ama güncel indirim haberlerinden anında haberdar olmak istiyorsanız da YouTube kanalıma abone olun ki ben çünkü YouTube Shorts'ta aktif olarak arkadaşlar indirim haberleri paylaşıyorum.
O yüzden beni takipte kalmanızı tavsiye ederim. Şimdi gelelim bana toplam e, bu cihazın maliyeti ne kadardı? Dediğim gibi güncel fiyatı on yedi bin T L'ydi normalde Braun'un sitesinde. E, Sevgililer Günü'nde on beş bin T L'ye düşmüştü ve ben iki bin beş yüz T L değerindeki indirim kodunu kullandığım zaman da ortalama on iki bin T L'ye bana gelmiş oldu. Ve Braun'u tercih etmemdeki bir diğer etken arkadaşlar da ödeme seçenekleriydi. Peşin fiyatına dokuz taksite kadar imkan sunuyordu. O yüzden beni çok zorlayacağını düşünmedim. O yüzden de Braun'un Pro beş serisini tercih ettim. Tabii ki dediğim gibi e, bayağı bir araştırma yaptım e, ve fark ettim ki hem ünlüler olsun hem normal benim gibi insanlar olsun Braun Pro beş serisinde çok memnuniyet videoları çekip e, paylaşmış. Ben de denemek istedim. Ayrıyeten iki yıl garanti de Braun veriyor. O yüzden denemekte sakınca ben görmedim. Zaten ev tipi epilasyon cihazı ve araştırdığıma göre bu güzellik merkezlerinden çok çok daha iyi performans sergilediği söyleniliyor. Ve açıkçası arkadaşlar ben iki seneye yakın güzellik merkezlerinde epilasyona gittim ve hiçbir şekilde istediğim sonucu alamadım ve gerçekten güzellik merkezlerine gittiğiniz zaman çok sıkıntı yaşıyorsunuz. Gidiyorsunuz bir kere ayarladığınız saatte seansa giremiyorsunuz. Açıkçası benim gittiğim epilasyon merkezlerinde her seansıma farklı insanlar giriyordu ve bu beni açıkçası rahatsız ediyordu. Amatör insanlar vardı. Bunu hissedebiliyordum seansa girdiklerinde. Olumsuz bir şey yaşamadım güzellik merkezlerinde ama istediğim sonucu alamadım ben ve artık güzellik merkezlerine gitmeyi tercih etmiyorum. O yüzden de bu cihazı aldım. Şimdi birlikte birazdan deneyeceğiz. Acısını, sızısını hep beraber birlikte yüz ifademden de görmüş olacaksınız. Bu cihazda neler var diyecek olursanız arkadaşlar iki farklı başlığı var. Bir şöyle göstereyim. Biri görüldüğü üzere vücut için olanı. Bunu yüzünüz dışındaki bölgelerde kullanabiliyorsunuz. Örnek vermem gerekirse hani kolunuz, bacağınız, her bölgenizi vücudunuzda kullanabiliyorsunuz. Özellikle kadınlar için bunu söylüyorum. Yüz için de şöyle ayrıyeten bir başlık eklemişler. Yüz için yaptığınızda birazdan göstereceğim. Vücudunuz için de bu başlığı kullanıyorsunuz. Şöyle oldukça uzun bir şarj kablosu var. Ee, şöyle göstereyim. Şöyle üç dereceli, şöyle üç seviyeli bir e, cihaz arkadaşlar. Yani acı eşiği maksimum üçe kadar getirebiliyorsunuz. Ben üç seviyede denedim. Bu cihazı ilk ay Haftada bir kez olmak üzere toplam ayda dört kez uygulamış oluyorsunuz. Benim şimdi üçüncü haftam. Ben ilk hafta e, birinci dereceden başladım. Çünkü e, neyle karşılaşacağımı bilmiyordum ve ısısını kontrol etmem gerekiyordu. Hani nasıl acıyor mu acımıyor mu gibisinden. Birinci seviyede başladım. Sonra herhangi bir gerçekten acı hissetmedim birinci seviyede. Çok hafif bir ısı var. O da çok normal. Zaten epilasyon merkezlerine gidenler anlar. Hani o acıya nazaran bu çok hafif kalıyor. Ha, hiç mi hissetmiyorsunuz? Tabii ki hissediyorsunuz. Ama Ağda'dan, diğer güzellik merkezlerinden daha iyi olduğunu düşünüyorum. İkinci haftada arkadaşlar level ikiye getirdim ve o şekilde uyguladım. Orta derecede bir e, sıcaklık hissediyoruz ama herhangi bir böyle dayanılmayacak bir acı yok dediğim gibi. Şimdi bu hafta sizlerle beraber üçüncü seviyede çalışacağım koluma sizlere göstereceğim. Ayrıca e, yüz bölgemi de sizlere çalışırken göstereceğim. Ama şunu unutmayın ki sadece benim tavsiyem bıyık bölgeniz için kullanın e, bu cihazı. Hani göze yakın olan kısımlarda kullanmayın. O halde gelin hep beraber deneyelim. Göstermek amacıyla videoda da nasıl takıldığını aparatın göstereceğim. Bu yüz için olan aparatı, şu şekil bir yapısı var e, iç kısmının. Geliyorsunuz arkadaşlar, şuradaki kısmı yukarıya doğru şöyle şöyle taktınız arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Ben bu takma işlemini prize takmadan önce gerçekleştiriyorum. Şimdi o halde prize takıp geliyorum. Kablosu da arkadaşlar oldukça uzun. Şimdi prize taktım ve gördüğünüz üzere şöyle yanıp sönüyor şu kısım. Şu kısım yanıp sönüyor gördüğünüz üzere. Braun'un Silk Expert Pro beş ev tipi epilasyon cihazı dört yüz bin atımlı ve vaat ettiğine göre de yirmi iki yıla kadar bunu kullanabiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere prize taktıktan sonra şu kısımda bir yanıp sönme işareti mevcut. Ve arkadaşlar çok hafif uzun basıyorsunuz ve cihazı çalıştırıyorsunuz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bu ses çıkıyorsa cihaz çalışıyor demek. Zaten çok aman aman bir gürültüsü de yok gördüğünüz üzere. Çalıştırdıktan sonra ağız yapısı da şu şekilde gördüğünüz gibi ışık yanıyor. Şu an sizin gördüğünüz seviye üçüncü seviye. Şöyle bir kere tıklayarak seviyesini düşürebiliyorsunuz. Bir daha tıklıyorsunuz, bire düşürüyorsunuz, bir daha tıklıyorsunuz. En yüksek seviyeye, üçüncü seviyeye getirmiş oluyorsunuz. Şimdi gelin üçüncü seviyede bu bölgemi arkadaşlar çalışacağım ve sizlere göstermiş olacağım.
Değinmem gereken şöyle bir nokta daha var. Yapacağınız bölgeyi jiletlemeniz gerekiyor. Zaten çantanın içinden bir adet de jilet çıkıyor. Yapacağınız bölgeyi jiletledikten sonra bu cihazı kullanacaksınız. Çünkü kıl kökünü cihazın görmesi gerekiyormuş. Eğer çok böyle üstünden böyle hani çıkarsa tüy, yaptığınızda da anlayacağınız üzere bir yanık kokusu oluyor. Yanık kokusunun olmaması gerekiyor. O yüzden iyice bir temizlenme yaptıktan sonra bu cihazı kullanacaksınız. Ama ağda vesaire gibi temizlemelerden bahsetmiyorum. Dediğim gibi bir e, jilet vasıtasıyla temizlemeden bahsediyorum. Temizleme yaptıktan sonra da bölgeye rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar böyle getiriyorsunuz, tamam mı? Şurada gördüğünüz üzere beyaz ışık yanıyor. Beyaz ışık yandığı zaman atışa hazır, atışa uygun demek. Ve beyaz ışık yandıktan sonra şu ortadaki şu ortadaki kısma basıyorsunuz. Bölgeye yerleştiriyorsunuz. Ve bölgeye yerleştirdikten sonra beyaz ışık çıkıyor. Beyaz ışık çıkıyorsa şu demek, atışa hazır, atışa uygun demek. Kırmızı yanıyorsa da hayır, atışa uygun değil demek. O yüzden beyaz yanana kadar yerleştirmenizi sağlıyorsunuz. Şimdi birazdan kırmızı yandığı kısımda da göstereceğim sizlere neden kırmızı yandığına dair. Bu bölgeye yerleştirdim ve beyaz ışık yanıyor. Yani uygun demek. Ve şuraya basıyorsunuz. Şu kısma basıyorsunuz. Ee, beyaz ışık yandıktan sonra geldim ve basıyorum. Bu kadar. Yani e, ışıktan dolayı biraz gözümü böyle kapatıp açtım. Kırmızı ışık yandığı için. Zaten güzellik merkezlerindeki aynı cihaz gibi açıkçası. Hani güzellik merkezine ben gittiğimde de böyle kırmızı ışıklar yanıyordu. Tekrar gösteriyorum. Gördüğünüz üzere bakın beyaz yanıyor. Burada da seviyesi yanıyor. Yani birden ona kadar burada seviye gösteriyor. Beyaz ışık yandıktan sonra basıyorum. Gördüğünüz üzere bu kadar basit arkadaşlar. Ve ben şu an üçüncü seviyede, yani e, en son levelde çalışıyorum. Ona rağmen herhangi bir acı hissetmiyorum. Sadece bir ısı hissediyorum. Size tavsiyem tabii ki ikinci seviyede çalışmanız ideal olacağını düşünüyorum. Zaten sık sık atım atarak da hani e, o gerekeni yapmış oluyor. İlla hani son seviye olsun bir an önce bitsin gibisinden e, düşüncelere e, kapılmayın derim. Şimdi tekrardan gösteriyorum.
Arkadaşlar e, bu arada uyguladığınız bölgede herhangi bir krem vesaire sürmemeniz gerekiyor. Duştan sonra, e, duşta temizlendikten sonra bu cihazı istediğiniz bölgeye uygulayabilirsiniz. Kadınlar için söylüyorum bunu. Erkekler için kullanımı biraz daha farklı diye biliyorum. Şimdi arkadaşlar bu başlık yüz için olan başlıktı. Ben sadece bu bölgeme uyguluyorum bu başlıkta. Şimdi e, diğer vücut bölgelerine uygulanacak başlığı takıp geliyorum. Basılı tuttuğunuzda da e, cihaz kapanmış oluyor. Yüz olan başlığı çıkarttım. E, diğer bölgeler için uygun olacak başlığı takıyorum. Kapalı iken cihaz. Taktım ve bahsettiğim üzere de arkadaşlar çantanın içinden şöyle jilet çıkıyor. Bu jiletle bölgelerinizi temizledikten sonra uygulamaya yapabilirsiniz. Şimdi sizlere kolumda göstereceğim. Ee, dediğim gibi bu, e, bu benim üçüncü haftam arkadaşlar. Üçüncü kez uygulayacak olacağım. Ve tenim aynen şu şekilde. Ve şöyle sizlere tekrardan göstereceğim. Tekrardan basılı tutuyorum. Ve şu an gördüğünüz üzere son seviyede ve bölgeye getiriyorum. Şimdi sizlere kırmızı ışık yanma durumlarından bahsedeceğim. Şimdi şu an mesela beyaz yanıyor. Mesela zaten arkadaşlar uygun olmadığı zaman hiç ışık yanmıyor. Ayrıyeten kırmızı yanıyor. Bakın parmağımın üstüne direkt koyduğumda kırmızı ışık yanıyor. Bu da e, uygun değil, hazır değil demek. E, ben zaten parmağımın üzerine şöyle uygulamıyorum açıkçası. Bakın gördüğünüz üzere kırmızı yanıyor. Bakın kırmızı yanıyor gördüğünüz üzere. Şimdi geliyorum mesela örnek. Kolumu sıyırıyorum. Şöyle sizlere göstereyim. Bakın şu bölgeme son seviyede uygulayacağım. Beyaz ışık yanıyor ve uygun olduğunu anlıyorum. Ve basıyorum, bu kadar basit. Çok hafif bir sıcaklık hissediyorsunuz. Hepsi o kadar. Tabii ki üst üste e, atış yapmanızı tavsiye etmem. Hani bir kere taradınız, maksimum iki kere taradınız yeter. Ve arkadaşlar basılı tuttuğunuz zaman e, ard arda şöyle bir atış özelliği var. Mesela ben basılı tutuyorum şu an, basılı tutacağım. Basılı tuttuğumda da ard arda atışlar yapıyor.
Mesela ister basılı tutup böyle atışlar yaparsınız, isterseniz de teker teker şöyle tutup şöyle tutup atışınızı atarsınız. Tamamen size kalmış bir şey. Ee, ben videodan sonra dediğim gibi seansıma devam edeceğim. Dökülmeler konusunda şu an bir şey söylemem doğru olmaz. Çünkü dediğim gibi üçüncü kez kullanacağım ve ilk ayım. Ama beni takip ederseniz zaten gözlemlerimi sizlerle paylaşmış olurum. Benim bu cihaz hakkındaki düşüncelerim bu şekilde. on yedi bin T L değerindeki cihaz ortalama on iki bin T L'ye aldım ve bunu arkadaşlar Trendyol'daki diğer mağazalardan almaya kalksanız zaten yirmi beş otuz bin lira kadar çıkıyor. O kadar söyleyeyim. Kullandığım kadarıyla herhangi bir yanma, herhangi bir yan etki, e, görmedim. O yüzden şu anlık memnunum ama dökülmeler konusunda dediğim gibi ilerleyen zamanlarda sizlerle paylaşırım. Bu cihaz hakkındaki söyleyeceklerim bu kadardı. İndirimli bir şekilde alışveriş yapmak istiyorsanız, kazıklanmak istemiyorsanız kesinlikle bu kanalı takip edin derim. Çünkü gerçekten tamamen kendi paramla kazandığım, kendi paramla aldığım ürünleri sizlerle paylaşmış oluyorum. Zaten reklam vesaire olursa da bunları sizlere videonun başında da belirtirim. O yüzden arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.